Anne kaç su yaptın? Hadi artık ya. Karnım acıktı.
Oğlum kum kalırsa böbreklerin taş olur vallahi. Çek elini böreklerden. Yemek yemeyeceksin sonra, şişirdin karnını.
Acıktık anne ya. Eski formunu kaybettin sen. Bir tatile mi çıksan?
Nerede? Ay çek şu kamerayı gözümün önünden, çek.
Anne ne yapıyorsun ya?
Oğlum bu ne dağınıklık ya böyle? Kirli sepetini sana boşuna mı aldık? Bütün kirlerini yerlere atmışsın. Pes yani pes.
Anne kaç kere konuştuk odama girme diye. Burası benim ya. Bari burada peşimi bırak.
Evlenince ne olacak?
Hadi anne hadi.
Ben kimseye nasıl evlat yetiştirmiş dedirtmem.
Ne evliliği ya? Üniversitedeyiz daha.
Ne oldu o kızla? Ayrıldınız mı yoksa? Ay gözüm tutmamıştı zaten hiç.
Hadi anne hadi. Yeter ya. Bir tatile çıkıp da kafa dinleyeyim.
Bak yemekler dolapta, sakın aç kalma. Aklım sende kalır.
Anne bir aylık yemek bıraktın merak etme.
Canın sıkılırsa arkadaşlarını çağırabilirsin. Ama sakın evimi çok dağıtmayın.
Anne geldi babam hadi. Bu tatili çoktan hak ettiniz. Anne bir şey unutmadın mı?
Oğlum.
Bizce de Cem'in annesi tatili çoktan hak etti. Sen de bu anneler gününde annene unutamayacağı bir tatil hediye etmek istemez misin? Yapman gereken tek şey annenin tatile ne kadar ihtiyacı olduğunu Jolly Tur'un Twitter ve Facebook sayfasında "Annem tatili çoktan hak etti" hashtag ile anlatmak. Seçilen en keyifli yorumlardan birinin sahibi sen olursan annene iki kişilik tatil Jolly Tur'dan. Hadi yaz kazan.